Merhabalar çocuklar. Bir fen dersinde, fen bilimleri dersinde birlikteyiz. Bugün konumuz çevremizi temiz tutalım. Ders kitabımızda sayfa 159, 160 ve 161. Benimle beraber takip ederseniz çok mutlu olurum. Çevremizi temiz tutalım. Evimiz, sokağımız, okulumuz, oyun oynadığımız bahçe ya da park yaşadığımız çevrenin birer parçasıdır. Benimle beraber çizerseniz çok yararlı olacaktır. Sağlıklı bir yaşam sürdürmenin temel koşullarından biri temiz bir çevrede yaşamaktır. Çevre temizliğinin sağlanması ve sürdürülmesi insan haklarından biridir. Şimdi bu bölüm ile ilgili aşağıdaki soruları birlikte cevaplayalım ve yorumlayalım. Sizler olsaydınız parmaklarınız şimdi öğretmenim öğretmenim diye çınlardı. Evet, bakıyoruz bir çocuk parkı ve yine aynı bir çocuk parkı. İkisinin arasında bir farklılık olduğunu görüyoruz. Şimdi buraya baktığımızda nasıl temiz bir çocuk parkı. Burada ise iyi kullanılmamış değil mi? Yerlerde çöpler, atıklar, gördüğünüz gibi ellerine ne geçtiyse çocuklar kayarken, oynarken atmışlar. Şimdi gördüğümüz gibi bu parkın farklı durumlarını gösteren görselleri inceledik ve parktaki kirliliğin nedenleri neler olabilir? Parkın her zaman temiz olması için neler yapılabilir? Hangi ortam insanlar vakit geçirmesi için uygun bir alandır? Bunları zaten tartışacağız ve bunların neler olduğunu hepiniz çeşitli güzel yorumlarınızı katacaksınız. Şimdi bakalım. Sınıfımızın, yine çıkamadık silgiden.
Sınıfımızın ve okulumuzun her zaman temiz kalması için neler yapabileceğimizi düşünelim. Bununla ilgili bir proje hazırlayalım. Projeyi hazırlamak için de öğretmenimizden yardım alalım. Bu konuda sizler eğer isterseniz bu konuyla ilgili bir proje evimizde bir proje tasarlayıp çok güzel bir çalışma olur. Hem de evimizde güzel, hoşça bir vakit geçirmiş oluruz. Sanıyorum hepimizin evinde de malzemelerimiz vardır. Bir karton olabilir, bir dosya kağıdını olabilir. Acaba sınıfımızın ve okulumuzun temiz kalması için neler yapabiliriz? Böyle bir çalışmayı eğer yapar da getirdiğinizde birlikte paylaşırız. Arkadaşlarınıza da sunmuş olursunuz. Güzel de bir etkinliği evimizde ailemizle paylaşarak da yapabilirsiniz. Bu konuda yaratıcı düşüncelerinizi katacağınıza da inanıyorum. Evet, burada size açıklayıcı bilgiler veriyor. Evet, okulumuzda da bu kutuları gördük ve kullanıyoruz. Gerçekten bu konuda hepiniz çok bilinçli davrandınız. Uzun bir süreden beri bu kutularımız okul yönetimi tarafından konuldu ve sizlerin de çok duyarlı olduğunuzu gördük. Hala da uygulamaya devam ediyoruz. Her katımızda geri dönüşüm kutularımız var. Kağıt, cam, plastik, metal gibi. Bunları da çok duyarlı olarak kullanmaktayız. Devam edelim. Çevremizin temiz ve sağlıklı olması bizim elimizdedir. Çevremizin temiz kalması için çöplerimizi çöp kutusuna atmalıyız. Bir diyelim bunun başına. 2. Çevreye çöp atan insanları nazikçe uyarmalıyız. 3. Çevreyi temiz tutmanın vatandaşlık görevi olduğunu unutmamalıyız. Bir önceki derslerimizde de bu konuda dikkatlice üzerinde durmuştuk.
Gelelim mavi kalemimize geçelim. Hatta yeşil fosforlu kaleme geçelim. Çok güzel bir kalem. Bakın. Geri dönüşümle tekrar kullanılabilen atıklar evsel atıklardan ayrılmalıdır. Evimizde de okulda olduğu gibi bunlara dikkat edersek hem yurt ekonomisine de katkıda bulunmuş oluruz. Meyve ve sebze kabukları evsel atıklardan bazılarıdır. Cam, karton, plastik ve metal ambalaj atıkları ise geri dönüştürülebilir. Evet, ben siliyorum. Siz devam edeceksiniz. Sayfamı açmam gerekiyor. Evet. Şu kalemdeydik, fosforlu kalemde. Cam, karton, plastik ve metal ambalaj atıkları ise geri dönüştürülebilir demiştik. Geri dönüşüm atıkların çeşitli işlemlerden geçirilerek yeni ürünlere dönüştürülmesidir. Rengimi değiştiriyorum. Maviye geçeyim. Dünyada olduğu gibi ülkemizde de faaliyet gösteren, çevreyi ve doğal yaşamı korumayı amaçlayan sivil toplum kuruluşları bulunmaktadır. Bu kuruluşlardan biri olan Tüketici ve Çevre Eğitim Vakfı'nın kısaca TÜKÇEV diye yazılıyor. Evet, bunun ağına girersek, sitesine girersek burada bize daha çok bilgilendirici yayınları görmüş oluruz. Burada gördüğünüz gibi öğrencimiz atık maddeleri geri dönüşüm kutularına atmaktadır. Devam ediyoruz. Burada gördüğünüz gibi öğrenciler maskelerini takmışlar ve bunlar da sivil toplum kuruluşlarında çevre temizliğine katkıda bulunmak için arkadaşlarıyla beraber bir çalışma, sanıyorum bir proje üretiyor da olabilirler. Şimdi bu konuyla ilgili bir özetimiz olsun. Defterimize de bunlarla ilgili kısaca notlarımız olsun ki sınavlarımıza, neler öğrendim sınavına çalışırken elimizde çalışmak için materyallerimiz bulunsun.
Biraz önce anlattık kitabımızdan. Çevre nedir dedik? Canlıların, ben yavaş okuyayım, siz de bir taraftan yazmaya gayret edin. Çevre, canlıların yaşamları boyunca ilişkilerini sürdürdükleri ve karşılıklı olarak etkileşim içinde bulundukları ortamdır. Tekrar ediyorum. Canlıların yaşamları boyunca ilişkilerini sürdürdükleri ve karşılıklı olarak etkileşim içinde bulundukları ortamdır. Çevremizi temiz tutmak için neler yapmalıyız? Biraz önce saymıştık. Bunları da defterimize not alalım. 1. Çöpleri çöp kutusuna atalım. Gerek okulda gerek evde de çok duyarlı olmamız gerekir. 2. Çevreye çöp atanları, bu konuda da duyarlı olmamız gerekir. Nazikçe uyaralım. Tabii ki bazı insanlar bunu hoş karşılamayabilirler. Ama biz bunları saygı çerçevesinde uyarırsak gün gelecek, bunlar da mutlaka çevreye zarar vermemek için çöplerini atacaklardır. Geri dönüşüm dediğimizde notumuzu alalım. Atıkların çeşitli işlemlerden geçirilerek yeni ürünlere dönüştürülmesidir. Atıkların çeşitli işlemlerden geçirilerek yeni ürünlere dönüştürülmesidir. Bunlar nelerdir? Demin gördüğümüz gibi kağıt, cam, plastik, metal, ambalaj atıkları, evimize bazen yeni bir eşya aldığımız zaman karton kutular geliyor. Bunlar geri dönüştürülebilir. Hem aile bütçesine hem Türk yurt ekonomisine katkıda bulunmuş oluruz. Evet sevgili çocuklarım, bir fen dersi, fen bilimleri dersinin de sonuna geldik. Beni dinlediğiniz için ve bu konuları evde tekrarlamanızı rica edeceğiz. İnşallah evdeki kalma süremiz bitip okulumuza döndüğümüzde biraz önce sizden bir projede hazırlamanızı istemiştim. Katkıda bulunursanız geldiğimizde bunları sınıfımızda arkadaşlarımızla paylaşırız. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Sağlıklı, mutlu, huzurlu günler diliyorum. Sevgilerimle hepinizi kucaklıyorum.